Tamam, şimdi gidebiliriz. Ya. Oh, buz buz. Buz gibi. Evet arkadaşlar. Yabani salep. Şu. Şu gördüğünüz yabani salep arkadaşlar. Yukarıya kadar komple salep. Dere boyunda komple var. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdan yürümeye başladık. Şimdi e, Lodalar bölgesine çıkıyoruz. Karşı taraf Zindi Gediği'ne gidiyor. Şu dere şöyle zirveye. Şu karşıdaki e, Ağbaba Tepesi.
Evet, çok dik bir yerden çıkıyoruz. Toprak kupkuru. Burada da dediğim gibi aynı türden iki farklı çiçek. Hatta şunlar sanki aşılanmış gibi. Biri pembe, biri beyaz. İç içe olmuşlar. Farklı olmuşlar. Evet arkadaşlar, şu anda iki tane kurt hemen önümüzde gidiyorlar.
Durmuşlar.
Evet, şu anda durdu, bize bakıyor. Evet. Vay anasını. Nasıl ses geliyor görüyorsun? Nefes sesi.
Hmm.
Tepeye çıktılar şimdi. Bu dağa geldim geldim ilk kez kurt görüyorum ha.
Hı.
Vallahi ilk kez kurt gördüm. Bu dağda. Evet. Zirvenin üzerine çıktık. Şimdi buradan
Görmenin zirvesi.
devam edeceğiz. Geliyor. Yeşilgöl Merk Yaylası diye. Buralar bulunduğumuz yerler hep mevzi. Eskiden Rus işgali zamanında hep Rus mevzileri burada varmış. Şurada izleri de var. Evet. Her zaman geldiğimizde karşıdaki patika yolda devam edip o şekilde gidiyoruz. Şimdi tam tersi bir istikametten geldik. Evet, şu anda
sekiz.
tam karşıda zirvede tam kayanın üzerine <clears throat> eşek tam kayanın üzerinde duruyor. Aynı dağ keçisi gibi. Kendini herhalde dağ keçisi sandı. Tam baksan onlar gibi duruyor. Tam kayanın tam zirvede durmuş ya.
Tam zirvede durmuş.
Poz verir gibi. Karşıda da duman tutuyor. Keven yakmışlar orada.
Murat, biliyor musun?
Hı?
Bu da havacıva.
Evet.
Havacıva otu. Eskiden bunu daha çok kızlar kullanıyordu.
Evet arkadaşlar.
Oje yerine kullanıyorlardı. Tırnaklarına boya yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, bu hava cıva otu. Bunların kökü kırmızı bir.
Ben bak şimdi. Bak şimdi bak. Gördün mü? Bunlar boya yapıyor böyle. Bak. Gördün mü?
Bak. Bu daha belirgin bir hale geliyor. Yani biraz daha derine etsen daha şey oluyor. Bak gördün mü? Heh.
Evet, oje yaptı.
Hoca yap.
Doğal ortamda oje. Bitkiyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu da böyle bir şey. <laughs> Kendimizi belli ettik yani.
Evet. Gördüğünüz gibi kökün e, kırmızı bir yapısı var. Evet, şöyle biraz daha.
Katlı katlı şeyleri var. Onun katını şey yap, daha da şey olur.
Evet. Aynen böyle şey gibi. Dip kısmı daha şey kırmızı, evet görüyorsunuz. Boya gibi. İlginç bir yapısı, evet. Sanki şey yapışkan bir yapısı var. Şöyle. Evet, karşı tarafta tendirek. Arkadaşlar bakın, bu mantarı biz e, yemiyoruz. Buna fılsahes diyorlar. Ayının osuruğu yani. Öyle diyorlar. İçine bakın. Nasıl çürümüş. Yani şurada da var bir tane. Evet. Bunun içi daha sağlam tabi. Şu... Bakın bunun içi daha sağlam. Yani bunu biz yemiyoruz. Ama yiyenler varmış. İlginç bir şey, bunu yiyorlar. Biz yemiyoruz bunu. Çeşmeler hep kurumuş arkadaşlar. Burada normalde çeşmeler akardı ama şimdi bir damlası yok. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz beyaz mantar vardı, top gibi. Bakın içi böyle. Görüyor musunuz? Bakın. Yani ilginç. Şurada da var.
Evet, evet arkadaşlar, şu anda ayı tam karşımızda. Yaklaşık yüz metre aramızdaki mesafe.
Ama küçük ya, nasıl
Evet. Yok ya, neyse olsa bir şey olmaz.
olur mu? Kaldırır mı?
Ya yok ya. Sadece şu, şuraya geçelim.
Böyle böyle.
Şimdi ayının çıkış noktası yok. Aşağı gidecek. Bütün büyük.
Aha, aha karşıya bak. Bu da bir karşıda.
He, gördüm duvarın dibinde. Evet arkadaşlar. Bir tane ayı da hemen karşıda arkadaşlar. Tam duvarın dibinde. Karşı tarafta gölgeye girdi. E, bu da gidiyor arkadaşlar.
Ya.
Yok ya. Bize de.
Sen ya.
He, tüylerini yeni atmış. Sessiz getirmedik boş ver. Sessiz bir şekilde ayıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ayı gidiyor, biz de peşindeyiz şu anda. Evet abi. Ayıyı takip ediyoruz şu anda. Ha, yok yok. Evet, ayı şu anda çukurda arkadaşlar. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda e, ayı karşıda mağaraya girdi. Dürbünle bakıyoruz. Tam kapının önünde yatmış, bize doğru bakıyor. O diğer ayı da hemen şurada, yaklaşık elli metre aramızda yok, şurada hemen çukurun içinde, ama tabi yukarı mı çıktı çukurun içinden bilmiyorum.
Çukurun içinde durdu ha.
Çukurun içinde duruyor olabilir.
O ondan öyle orada bizi dikizliyor ha.
Ee, büyük ihtimalle o yavrusu, o da annesi onu bekliyor.
Gitmiyor baksana. Aha, ne o gidiyor.
Karşı yeni çıktı arkadaşlar. Bizi hiç fark etmiyor tabi, yavaş yavaş gidiyor. Şimdi karşıda sırtta gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ayı tam böyle karşımızdaki mağarada tam taşın dibine yatmış.
Dur bakalım.
Nasıl bir insan bir insanı böyle e, takip eder gözler ya. Dürbünle bakıyoruz, tam taşın dibine yatmış böyle, sanki böyle göz ucuyla bize bakıyor. O diğer ayı da mağaraya doğru gidiyor. Herhalde bir annesi bir diğer yavrusu. O daha çıkmadı. Karşıda gidiyor şu anda ayı. Hasan korkma oğlum, korkma. Korkma korkma, gel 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 gel. Gel korkma, gel gel. Gel ya gel ya gel. Bak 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 bak. Kaçma gel. Bak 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 ya, yorma kendini, yorma. Bak bak hemen baksana. Kurumuşlar bunlar öyle. Hep kurumuşlar. Kurtlamışlar. Ama kurtlamış sanki ya. Vallahi. Evet. Buna gidiyor. Gördüm gördüm.
Ha. Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Abi zirvede.
Ha, o keklikleri ötüyor. Evet, burası Gelinin Gölü aşağısı. Şimdi buradan ee, şu yana doğru Yeşilgöl'e gideceğiz. Oradan Merk Yaylası arkasından öyle varış noktasını tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, Yeşilgöl'e geldik. Tabi Yeşilgöl'ün etrafında yedi sekiz tane çadır var, kamp kurmuşlar. Biz de şimdi onlara doğru gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Kolay gelsin.
El hocam nasılsın? Hayırlı uğurlu olsun.
He.
<laughs>
Teşekkürler, sağ ol. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Hala deli gibi dolanıyoruz ya.
<laughs> Ben biraz çekeyim biraz.
Çido. Ya Çido'yu niye yaylaya getirdiniz ha? Ya yazık günahtır o kıza ya. Allah Allah ya.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çiğdem'i şeyde mi gördünüz?
Merhaba. Kaçacağım kaçacağım ha. Zorla getirdiler beni.
Hocam nasılsınız?
İyiyim enişte, sen, sen nasılsın? İyi valla, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben nasıl görüyorum? Nasıl gördün mü? Yapmak işte. Zaten işte muhtar.
Bu Hasan mı kuzu?
Ne işin var burada?
Ya, ya muhtarın bir yol yapmadı ya.
Ya sen var ya.
Bir yol yap kurtarmadı ya.
Ha derve yol.
He, yazık ya.
Ya enişte nasıl geldik sen biliyor musun? Atı
Hasan hep
Atla.
devirdik.
salya ağzından.
Atla geldiniz ben biliyorum.
Ben pazartesi gidip geldim.
Korkma.
İyi, onun şeyine takıldı.
Müdür kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Niye geciktin böyle?
Ne haber lan? Koç.
Yalnızsın sen. Aha.
Evet, şu an Tatlış köyünden Mustafa Mavitaş yaylasını taşıyor. Gerçekten zor. Yani saatlerce at üzerinde göçünü götürüyor. Tamam.
Bin bin hemen bin sen.
At, at alta indi. Evet, iki üç saatlik yola götürüyorlar. Orada tekrar çadırlarını kuruyorlar. Gerçekten zor yani.
Bak kardeş. Çubuğumuza da el koydular.
Sağ ol, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
O da gitti başka yere. Öbür katır da gitti başka yere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sürüyü götürdüler. Bu hayvanı burada unutmuşlar. Gel, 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 gel. Gel. Çık, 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 çık. Hadi gel. Heh, çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Çık, çık, çık. Heh. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık.